Türk tekstil ürünlerini dünyaya pazarlayan en önemli organizasyonlardan biri olan Dosso Dossi Fashion Show Antalya'da başladı. 20 yıldır düzenlenen organizasyona bu yıl 40 farklı ülkeden yaklaşık 6000 tekstilci katıldı. Dosso Dossi Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su Hikmet Erarslan katılımcılarla tek tek ilgilenirken düzenlenen dev partide sahneye çıktı. DJ performansıyla 6000 kişiye keyifli anlar yaşattı.
Bu yıl rekorlar yılı. Alışveriş ve tatilin birlikte olabileceği mucizevi bir dünya.
O dünyanın bir parçası olmak için 40 ülkeden 6000 tekstilci Antalya'da buluştu. Tekstilin kalbi Dosso Dossi Fashion Show'da attı.
Konseptimizin ismi Business Holiday. Yani iş ve tatil modeli 20 senedir süre gelen başarılı bir konsept.
Türk tekstil ürünlerini dünyaya pazarlayan en önemli organizasyonlardan biri Dosso Dossi Fashion Show Antalya'da başladı.
Avrupa hava sahasının kapalı olması Rus alıcıları organizasyonumuza talebini arttırdı.
6-11 Haziran arasında düzenlenen etkinlik 40 farklı ülkeden gelen rekor katılıma ev sahipliği yaptı.
150 firmamız, üretici firmamız katılımcı. 6000'e yakın müşteri portföyümüz var. Dolayısıyla Dosso Dossi Fashion Show'un gerek tekstile gerekse turizme çok önemli katkısı vardır.
Dosso Dossi Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Erarslan müşterilerle tek tek ilgilendi. Türk ve dünya tekstilinin bir araya geldiği organizasyonda Rus ve Ukraynalıların çoğunlukta olması dikkat çekti.
Fazlasıyla Ukraynalı müşteriyi ağırlıyoruz. Yine Ruslar da burada. Yani buradaki Dosso Dossi çatısı altında hiç kimse kimsenin ırkına, dinine bakmadan ticaretine bakıyor.
Скажу, что не первый раз на выставке, была до пандемии еще. Мне очень всегда все нравилось. Сегодня я вижу кое-какие изменения в лучшую сторону, потому что Дося, они пытаются сделать каждый раз все лучше, лучше, комфортнее, интереснее, красивее. Это все очень-очень видно.
Dosso Dossi Fashion Show kapsamında 6000 kişilik dev bir parti de düzenlendi. Sahne ilk olarak Rusya'nın en ünlü şarkıcılarından Soso Pavlishvili'yi ağırladı.
Подарю тебе остров, подарю тебе рай, подарю тебе сердце, только ты не разбивай.
Eğlencenin zirve yaptığı anlarda Mr. Dosso Dossi ismiyle DJ setinin başına organizasyonun mimarı iş insanı Hikmet Erarslan geçti.
1, 2, 3.
Işık ve lazer şovları eşliğinde gerçekleştirdiği performansıyla binlerce kişiye eğlenceli anlar yaşattı.